Sevgili seyirciler, indirimci fırsat kuşağında muhteşem bir kampanyayla, teknolojinin geldiği son noktayla klavye kılıflı tablet bilgisayarlarla karşınızdayım. Piyasa fiyatı 1129 lira olan dünya markası olarak kendini ispatlamış D-PAD 3 klavye kılıflı muhteşem özelliklere sahip tablet bilgisayarımıza 1129 liraya değil, 389 liraya değil, 289 liraya değil, 249 liraya değil, sadece 199 lira vererek sahip olabilirsiniz. Piyasada bu fiyata, bu özelliklere sahip klavye kılıflı tablet bilgisayar bulun, bizi arayın. Biz size D-PAD 3 tablet bilgisayarı ücretsiz olarak kapınıza kadar göndereceğiz. Muhteşem özelliklere sahip klavye kılıflı tablet bilgisayarımız 7 inç kapasitif dokunmatik ekrana sahiptir. Isıya duyarlı ekran sayesinde parmaklarınızı çok hızlı algılayacak ve en küçük dokunuşlarınızla bastırmadan, zorlamadan tablet bilgisayarınızı kullanabileceksiniz. Android 4 işletim sistemi, 1.5 GHz işlemci hızı, 512 MB RAM, kamerası, kablosuz bağlantı özelliği, SD kart fonksiyonuyla, Facebook, Skype, MSN gibi hazır yüklenmiş uygulamalarıyla, oyunlarıyla, Kur'an-ı Kerim programıyla ve klavyeli kılıfıyla bu tablet bilgisayarınızı elinizden düşüremeyeceksiniz. Dokunmatik ekranda yazmakta ya da işlem yapmakta zorlandığınızda klavyesinden tablet bilgisayarınızı daha kolay kontrol edebileceksiniz. Klavye kılıflı tablet bilgisayarlarımız 2 yıl garantilidir ve kulaklığı, USB kablosu, bütün aparatları orijinal kutusuyla size gelecek. İster kredi kartına 12 taksitle ayda çok cüzi bir fiyata, isterseniz kapıda nakit ödeme imkanıyla da tablet bilgisayarınızı alabilirsiniz. Piyasa fiyatı 1129 lira olan dünya markası olarak kendini ispatlamış D-PAD 3 klavye kılıflı muhteşem özelliklere sahip tablet bilgisayarımıza 1129 liraya değil, sadece 199 lira vererek sahip olabilirsiniz. Piyasada bu fiyata, bu özelliklere sahip klavye kılıflı tablet bilgisayar bulun, bizi arayın. Biz size D-PAD 3 klavye kılıflı tablet bilgisayarı ücretsiz olarak kapınıza kadar göndereceğiz. Kaliteyi çok uygun fiyata alın, bu fırsatı kaçırmayın.
Hemen arayın 0212 705 44 70 0212 705 44 70.
Benim daha büyük ekranlı tablet bilgisayara ihtiyacım var diyorsanız Android 4 işletim sistemli 9 inç dokunmatik ekran, 1.5 GHz işlemci hızı, 1 GB RAM, HDMI çıkışı olan SD kart girişi bulunan dünya markası Ixperia X9'a 1329 liraya değil sadece 249 lira vererek sahip olmak için hemen ekranın altındaki numaraları arayın.
0212 705 44 70.